Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir sütlaç tarifimiz var. Hem sütlaç hem zerde, ikisi bir arada. Gaziantep'te çok sevilir. Çok eski yıllardan bu yana yapılır. Astarlı sütlaç yapıyoruz. Buyurun malzemelerle tarife geçelim. Astarlı sütlaç için kullanacağımız malzemeler: 1 litre sütümüz var. 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı pirincimiz var. Pirinci güzelce yıkadık ve ıslattık. Çok az tuz kullanacağız. Hasbirimiz var. Tüm Antep fıstığımız var. Boz iç dediğimiz. Burada da zerdenin malzemeleri var. Yine bir çay bardağı pirincimiz var. 1 su bardağı toz şeker. 5 su bardağı suyumuz var. Zerdenin içerisine biraz da limon rendesi koyacağız. Bütün malzemeler hazır olduğuna göre önce sütlacımızı yaparak başlıyoruz. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine alıyoruz. Pirinci haşlayacağız. Pirinci haşlamak için 2 su bardağı su ekliyoruz. 2 su bardağı suyumuzu ekledik. 1 çay bardağı yıkayıp süzdüğümüz pirinci tenceremize alıyoruz. Karıştırdık ve pirincin açılmasını bekleyeceğiz. Pirinçler güzelce haşlanacak. Ardından süt ekleyeceğiz. Pirinçler kaynamaya başladı. Ara ara karıştıracağız ve pirinçlerin şişmesini bekleyeceğiz. Orta ateşte pişiriyoruz. Buradaki sos tavamıza da biraz fıstığı koyduk. Bunların kabuğunu soyacağız daha yeşil gözükmesi için. Diğer ocağımızı da yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. Burada da zerdenin malzemesini hazırlayacağız. Tenceremize 5 su bardağı suyu alıyoruz. Şu an 4 bardak ekledik. Toplamda 5 su bardağı suyumuzu ekledik. Ve ardından 1 çay bardağı pirinç ekliyoruz. Karıştırdık. Aynı şekilde burada pirinçlerin açılmasını bekleyeceğiz. Pirinçler açılır açılmaz şekerini ekleyeceğiz. Sütlacın pirinçleri suyunu çekti. Gördüğünüz gibi %80'lik kısmı açıldı. Geri kalan kısmını da sütle açacağız. 1 litre sütümüzü ekliyoruz. Tekrardan karıştırdık. Güzelce kaynatmamız gerekiyor. Kıvamı koyulaşacak. Nişasta kullanmayacağız. Kaynaya kaynaya birazcık içindeki fazla sıvıyı buharlaştıracağız. Sütümüz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ara ara karıştırmamız gerekiyor. Süt veya pirinç dibine tutabilir. O yüzden ara ara bu şekilde karıştıracağız. Şu an 5 dakika oldu sütü koyduktan sonra. Ortalama orta ateşte yarım saat boyunca kaynatmamız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi fıstıklar bu şekilde soyduk. Şu an daha yeşil oldu. Birazdan tatlılarımızı bu fıstıkla süsleyeceğiz. 2 yemek kaşığı haspiri buradaki kasemize aldık. 1 çay bardağı suyla ıslatıyoruz. Birazdan bu haspirin suyunu kullanacağız. Rengi çıkacak. Sarımtırak bir rengi olacak. Zerdede bu suyu kullanacağız. Şöyle güzelce karıştırdık. Gaziantep'te bununla bazı yemekler yapılır. Özellikle yoğurtlu yemekler çok lezzetli olur haspirle. Bir diğer ismi de safrandır ama safrangillerden diyelim. Çünkü safran biraz daha farklı oluyor. Zerdemizin pirinçleri de kaynamaya başladı ve yavaş yavaş şişiyorlar. Şöyle göstereceğim. Güzelce karıştırdık. Biraz daha açılmasını bekleyeceğiz. Burada da sütlacımızın sütüne bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı koyulaşmaya başladı. Kaymaklar da üzerine çıkmaya başladı. Tekrardan karıştırdım. 5 dakika daha bekleyeceğiz. Ardından şekerini ekleyeceğiz. Sütlacımız yeterince kaynadı ve koyulaştı. Şu an tam tamına 25 dakika oldu. Artık şekerini ekleyeceğiz. Çok az da şekerle kaynatacağız. Süt eksildiği için bir su bardağı şekerin hepsini kullanmıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik olması gerekiyor. Bir su bardağından bir parmak eksik şekerimizi ekledik. Tekrardan karıştırdık. Şu an kıvamı çok güzel duruyor. Çok az tuz ekleyeceğiz. Çeyrek çay kaşığı da tuz ekliyorum. Tuz tadını dengeleyecek. Tekrar karıştırdık. 5 dakika daha kaynatacağız. Zerdemizin kıvamı da tamam. Pirinçler gayet iyi şişmiş. Bu aşamada şekerini ekleyeceğiz. Aynı şekilde zerdenin şekerini de eksik koyacağız. Bir su bardağından bir parmak eksik olacak. Bu şekilde. Tekrar karıştırdık. Tuzunu ekleyeceğiz. Aynı ölçülerde zerdeye tuz atıyoruz. Çay kaşığının ucuyla. Zerdemize bir adet limonun kabuğunu ince ince rendeliyoruz. Limon kabuğumuzu rendeledik. Tekrar karıştırdık. Bu aşamada haspir suyu ekleyeceğiz. Haspirin suyunu direkt süzgeçten geçirip tencereye ekliyoruz.
Tekrar karıştıracağız. Şu an rengi istediğimiz gibi oldu. Zerdemiz yavaş yavaş kaynamaya devam etsin. Bakalım sütlacın kıvamı nasıl? Evet, kıvamı gayet güzel duruyor. Artık ocaktan alacağız ve kaselere dolduracağız. Sütlacımız geldi. Kıvamı gayet güzel oldu. Bir de keçi sütü kullandığımız için daha lezzetli oluyor. Genelde bütün yaptığım sütlaçlarda keçi sütü kullanıyoruz. Biraz daha kıvamlı oluyor. Güzelce karıştırdık ve kaselere paylaştıracağız. Kaselerin yarısına sütlaç koyuyoruz. Diğer kalan yarısına da zerde koyacağız. Sütlaçları kaselere paylaştırdık. Sıra geldi zerdeye. Zerdemizin kıvamı da çok güzel. Ocağı kapattık. Sütlaçların birazcık koyulaşmasını bekleyeceğiz ve ardından zerdeleri sütlaçların üzerine ekleyeceğiz. Sütlaçlarımızın üzeri kabuk bağladı. Artık zerdemizi ekleyebiliriz. Zerdeyi şöyle güzelce karıştırıp kaselere paylaştıracağız. Astarlı sütlaçlarımızın zerdesini de koyduk. Birazcık donmasını bekleyeceğiz. Donarsa üzerini fıstıkla süsleyip biraz soğumasını bekleyeceğiz ve ardından gelip tadım yapacağız. Evet, sıra geldi tadıma. Tatlılarımız oda sıcaklığına gelir gelmez buzdolabına koyduk. Bir saat boyunca dolapta beklettik ve şu an kıvamı çok güzel. Şöyle sallayacağım. Kıvamına bakın. Pirinç çok fazla oldu demeyin. Çünkü bu miktarda pirinç olması gerekiyor. Zerdenin pirinci birazcık fazla gözükür. Kıvam alması için bakın kıvam bu şekilde. Şöyle güzel bir kaşık alalım. Hem zerde hem sütlaçtan. Evet, kıvam gayet güzel. Nişasta kullanmadık. Bakalım tatlımızın tadı nasıl olmuş. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Gayet güzel. Şeker oranı çok iyi olmuş. Ne çok ne az. İki farklı tat aynı anda geliyor. Gerçekten güzel oluyor. Birazcık daha soğusaydı daha da lezzetli olurdu.
Evet, gördüğünüz gibi tarif ortada. Bütün ölçüleri açıklama kısmına bırakacağız. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.